Profesör Aziz Çelik kendisi hem Bir Gün Gazetesi'nde düzenli olarak makaleleriyle bizimle birlikte oluyor. Hem de üniversitede akademik çalışmaları ve araştırmalarıyla DİSK-AR çatısı altında da e, bizimle birlikte oluyor. Profesör Aziz Çelik. E, Aziz Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Özlem Hanım, iyi yayınlar.
Teşekkür ediyorum. Valla işte Ankara'da bir tarafta Suriye provokasyonları konuşuluyor. Bir tarafta Sinan Ateş duruşması var. Ama aslında herkesin gündeminde sizin de bildiğiniz üzere ekonomi var. Ee, siz ekonomide bugün itibarıyla ne görüyorsunuz, ne bekliyorsunuz? Yarın açıklanacak enflasyon rakamlarında sizce sabit gelirliye, emekliye falan herhangi bir müjde var mı?
Ya tabii enflasyon verilerinde bir müjde olmayacak tabii. Enflasyon verileri şey <laughs> yani pahalılığın artması anlamına gelecek. Enflasyon verileri kötü haber her zaman.
Ay şu anlamda müjde, yani hiç değilse gerçeği açıklama ihtimalleri var mı?
Bugün
Onu bile yapmıyor.
e, yok, bence yok gerçeği açıklama ihtimalleri. Çünkü TÜİK yönetimi e, sizin de bildiğiniz gibi keyfi bir biçimde yargı kararlarına rağmen, yani kesinleşmiş çok sayıda yargı kararına rağmen e, enflasyona esas madde fiyat listesini açıklamıyor. Dolayısıyla biz şunu bilmiyoruz. Yani yarın açıklanacak enflasyon e, ne olacak? Yani İTO işte üç nokta kırk iki açıkladı, yüzde otuza yakın altı aylık enflasyon açıkladı ve yüzde seksen ikilik bir yıllık enflasyon açıkladı. Muhtemelen TÜİK'in verileri bunun biraz altında gelecektir. Ama bu verilerin e, güvenilir olmadığı e, konusunda çok yaygın bir kanaat var biliyorsunuz. Burada TÜİK'in şeffaf olmamasından kaynaklı. E, iki yıldır verileri karartıyorlar. Bütün e, eleştirilere rağmen e, şeffaf bir veri açıklama politikası izlemiyorlar. Hatta e, kimi açıdan veriler manipüle ediliyor. Mesela elektrik zammını düşünün. Şimdi elektriğe yüzde otuz sekiz zam yapıldı. Bu bekletiliyordu seçimler nedeniyle. Tıpkı doğalgaz zammı gibi o da bekletiliyor. E, fakat seçimden hemen sonra da yapılmadı bu. E, Temmuz beklendi. Çünkü e, Temmuz öncesinde bu kamunun yönlendirdiği fiyatlara zam yapılırsa bu bütün fiyatları da etkileyecek ve yük-, daha yüksek bir enflasyon olacak ilk altı ayda. E, bunun anlamı da şu tabii, Temmuz ayında e, enflasyonun yüksek çıkması demek. Bunun da e, emekli aylıklarına ve memur maaşlarına yüksek bir yansıması olacak. Dolayısıyla nereden bakarsanız bakın enflasyon verilerinde e, bir e, güvenilmezlik olduğu, manipülasyon demeyeyim yani biraz kendimi tutayım ama güvenilmez, şeffaf olmayan bir enflasyon verisiyle karşı karşıya kalacağız. Dolayısıyla yani TÜİK enflasyonu bastırma e, görevi olan bir kurum gibi çalışıyor. Yani Merkez Bankası'nın görevidir enflasyonu aşağı çekmek. Yani enflasyonu düşürme görevi Merkez Bankası'nın görevidir. TÜİK'in görevi ise olan biteni olduğu gibi açıklamaktır. Yani doğru veri toplamaktır ama TÜİK maalesef, e, TÜİK yönetimi diyeyim. Yani TÜİK'te çok değerli uzmanlar var. Sahada çalışan çok değerli uzmanları var TÜİK'in ama TÜİK'in yönetimi E, maalesef hem hukuksuz davranıyor, yani yasa, e, mahkeme kararlarını hiçe sayıyor, hem de e, Milyonlarca insanın işiyle, şey, aşıyla, ekmeğiyle oynuyor. Çünkü TÜİK Türkiye'de en büyük patrondur. Yani TÜİK ne derse, e, açıklarsa o olacak. İşte üç Temmuz'da yarın TÜİK verileri açıklanacak. Ar- arkasından memur maaşları, arkasından e, emekli aylıkları, arkasından asgari ücret artmayacak ama özel sektördeki artışlar da e, kısmen bu dikkate alınacak. Yani TÜİK'in verileri hayati fakat bir e, en azından doğruyu açıklarlar mı diye soruyorsanız e, ben beklemiyorum. Yani TÜİK e, mevcut şeyine devam edecek, tutumuna devam edecek yarın için.
O haliyle ve o verilerle bile herhangi bir zam ihtimali görüyor musunuz? Bir güncelleme emekliye seyyanen. Çünkü sizin uyarılarınız vardı. Siz dediniz ki ya memurlar zam bile alamayacak. Çünkü hem sendika bu işe imza attı hem emeklilerle ilgili kök maaş üzerinden bir, yani siz o kelimeyi kullanmazsınız, siz bir akademisyen profesörsünüz de ben kullanayım YouTube yayıncısı olarak. Bir film fırıldak çevrildi. Dolayısıyla dört milyon emekli hiç zam bile almayabilir. Siz bunları aylardır uyarıyorsunuz neredeyse. Ne bekliyorsunuz siz önümüzdeki altı ay içerisinde?
Evet, şimdi yani asgari ücrete zam yapılmayacağı neredeyse netleşti zaten. Yani asgari ücrete e, hatta hükümet öyle bir durumda ki gelen duyumlara göre bazı işverenlerin asgari ücreti artıralım talebine bile hükümetin ve, ve Mehmet Şimşek'in direndiği gözüküyor. Bu aslında şu anda izlemiş oldukları e, politikanın, iktisat politikasının bir sonucu. Diyorlar ki yani bunların elinde e, ki şey iddia şu, e, e, ücret fiyat sarmalı var. Ücretleri artırırsak, alım gücünü artırırsak enflasyon artar. Yani enflasyonun sebebi ücretlerdir. Ücretleri bir kısalım. Bir acı reçete içirelim, acı ilaç içirelim. E, ondan sonra e, vatandaşın bir alım gücü düşsün. Ondan sonra enflasyon düşer. Şimdi bu fikre sahip oldukları için, bu e, nedir? E, amentüye sahip oldukları için, bu hatalı iktisat yaklaşımına sahip oldukları için e, ücretleri düşürecekler. Düşürmek için de asgari ücreti e, hedefe koydular. Şimdi bakın asgari ücretin şöyle bir özelliği var. Hükümetiyle hiçbir ilgisi yok. Yani asgari ücreti özel sektör öder. E, kamuda asgari ücret yoktur. Kamuda asgari ücretli çalışan yoktur. Yani asgari ücret arttığında şöyle bir şey olmayacak. Yani hep denir ya, ya ben katılmıyorum bu fikre ama yani bütçenin üzerinde yük oluyor. E, bütçeden buraya kaynak gidiyor. Böyle bir şey olmayacak. Tersine asgari ücret arttığında Sosyal Güvenlik Kurumu'nun prim gelirleri artacak. Yani Sosyal Güvenlik Kurumu daha fazla prim elde. Bunun anlamı ne? Hazineden sos- Sosyal Güvenlik Kurumu'na aktarılan kaynak azalacak. Aslında baktığınızda kendi iddialarının gereği olarak bile, yani kamu açıklarını azaltmak istiyorlar. Böyle bir iddiaları var. E, bunun gereği bile asgari ücrete zam yapılması gerek. Ama yapmıyorlar. Neden? Çünkü enflasyonu düşürmenin yegane yolu olarak asgari ücreti bastırmayı düşünüyor. Ücretleri bastırmayı düşünüyorlar. O yüzden asgari ücrete zam meselesi bence gündemde yok. Yani yapmak isterlerse hala e, e, Temmuz ayı sonuna kadar bu yapılabilir. Teknik olarak bir engel yok önünde ama yapmayacaklar. Ben e, bunu e, böyle bir ihtimal olduğunu düşünmüyorum. Emekli ve memur maaşlarına gelince, şimdi o konuda Defalarca daha önce de yazdım onu. Yasa gereği işçi ve Bağkur emeklilerine zaten resmi enflasyon kadar zam yapılacak. Yarın muhtemelen yüzde yirmi altı civarında bir enflasyon açıklanacak. İlk altı ay enflasyonu. Şimdi fakat e, yasa gereği işçi ve Bağkur emeklilerine bu zam yapılacak ancak e, işin bir şey ve tarafı var. Ali Cengiz e, oyunu diyeyim ben de. E, böyle bir tarafı var. Kök ücrete yapılacak bu. Kök aylığa, daha doğrusu ücret değil de kök aylığa yapılacak bu. Şimdi biliyoruz ki üç nokta yedi milyon emeklinin kök aylığı on bin liranın altında. Şu anda emekli aylıkları on bin liraya tamamlanıyor. Yani en düşük emekli aylığı emeklinin kendisi için e, on bin lira. E, fakat e, zam yapıldığında bu on bin liraya yapılmıyor. Kök aylığa yapılıyor. Kök aylığa yapıldığı için örneğin şu anda yüzde yirmi beş yüzde yirmi altı bir enflasyon gelse sekiz bin lira kök aylığı olan bir emekliye bu zam yaparsanız on bin lira yapar. Zaten on bin lira alıyor, sıfır zam alır. Ki şunu biliyorum ben, sekiz bin liranın altında bile e, kök emekli aylığı olan emekliler var. Yani bırakın sekiz bin lira, sekiz bin altına. Toplamı üç nokta yedi milyona geliyor. Dolayısıyla ne olacak Özlem Hanım? Şu olacak. üç nokta yedi milyon emekli ya sıfır zam alacak ya da resmi enflasyon olan yüzde yirmi altıyı bile alamayacak, daha düşük alacak. yüzde beş alacak, on alacak, on beş alacak, yirmi alacak. Bu kök, kök aylığına bağlı. Yani dokuz bin lira alırsa şu anda onun üstüne koyacak şeyi. on bin liradan artmayacak. Yani herkes hesabını ona göre yapsın. Kök aylığını E-Devlet'te herkes görüyor. Onu yüzde yirmi altı ile çarpacak. Dolayısıyla bir kayıp burada var. Bunun için hükümetin özel bir yasal düzenleme yapması gerekiyor. Şu anda mecliste böyle bir e, paket yok, böyle bir teklif yok. Ya bunu yapmayacaklar e, şu anda. E, ben, ben Mehmet Şimşek'in bunu istemediğini e, tahmin ediyorum. Yani bu ekonomik politikayla bu istenmiyor. Benzer bir durum memur emeklileri için de olacak. Memur emeklileri yasaya göre zam almıyorlar, toplu sözleşmeye göre zam alıyor. Şimdi memur emeklileri yılbaşında enflasyonun, bütün emekliler, sadece memur emeklileri değil, yüzde otuz yedi civarında bir enflasyon vardı. yüzde kırk dokuz nokta yirmi beş zam aldılar bazı emekliler. Memur emeklileri de dahil buna. Seçim nedeniyle böyle bir şey yapıldı. Fakat şimdi şeye geldiğimiz zaman, e, Temmuz ayına geldiğimiz zaman bunlar e, <laughs> geri alınacak. Şöyle geri alınacak. E, memurlar ve memur emeklileri e, beş buçuk puan resmi enflasyonun altında zam alacaklar. Şimdi zaten enflasyon...
Resmi enflasyon, enflasyon dediğiniz de zaten yalan. Yani o zaten
Evet, o yüzden resmi diyorum zaten. O yüzden resmi diyorum yani.
değiş, değişik, yani dehşet bir şey bu anlattığınız.
Evet.
Zaten eksiltilmiş, eksiltilmiş bir enflasyon rakamı var.
Evet. Evet, evet. Evet, evet. Yani
Eksiltilmiş enflasyon rakamının dahi yüzde beş buçuk altında mı zam alacaklar hocam?
evet, aynen böyle olacak. Yani resmi enflasyon, o yüzden bilerek o, o kavramı seçiyorum. Yani gerçek durumu yansıtmadığı için, manipüle edildiği için yüzde yirmi altı açıklandığında bunun beş buçuk puan altında alacaklar. Dolayısıyla şöyle bunu söyleyeyim size. Ocak ayındaki e, gelirlerini e, şeyde Temmuz ayında enflasyon oranını da artıramayacaklar. Enflasyonun beş buçuk puan altında artıracaklar. Bu memur emeklileri için de söz konusu olacak. Memur emeklileri için de söz konusu. Dolayısıyla emeklilerin ve memurların e, şeyi e, alacakları zam resmi enflasyona bile ulaşmayacak. En önemli şey budur. Yani e, çünkü bu enflasyon verilerinin kendileri tartışmalı. Yani e, doğrusu şudur. Bunların üstüne bir miktar refah payı al- alırsanız yani şunu demiş olursunuz. Ya bu enflasyon verileri güvenilmez ama bunların biraz üstünde e, zam aldık. O zaman biraz ferahlar. Mesela Ocak ayında böyle oldu. otuz yedilik bir enflasyon vardı. E, yüzde kırk dokuzluk bir zam e, yapıldı asgari ücrete e, emeklilere. Dolayısıyla bir miktar enflasyonun üstünde bir ferahlama sağladı bu. Ama bitti bu. Yani altı ay içerisinde bu eridi gitti. Şimdi tekrar bir zam dönemi geldi ve bu zam döneminde e, emekliler, emeklilerin önemli bir bölümü ve memur emeklilerinin tümü enflasyonun altında kalacaklar. Tartışmalı enflasyonun altında kalacaklar. Yani e, bu hakikaten şey, yani e, şeyi, ölçüyü kötü ölçüyorsunuz. Yani meseleyi kötü ölçüyorsunuz. Sonra o ölçüye göre diyorsunuz ki bu ölçünün de sana bir miktarını vereceğim. Yani ölçü hatalı, hileli, terazi hileli ve terazide çıkan sonuca da diyorsunuz ki tamam bu terazi hileli ama ben sana bu teraziyi bile vermiyorum. Bu terazinin sonucunu bile vermiyorum sana. Böyle bir durumla karşı karşıyayız. Yani e, yaşadığımız garabet bu. E,
İyi de hocam şimdi çalışan sınıf, yani memurlar, emekliler, asgari ücretliler başlarına gelen bu filin fırdan, fırıldan farkında olmayacaklar mı? Şimdi siz bunu yazdınız. Diyelim ki sizi okumadılar. Oku, yani okumayabilirler, bilmeyebilirler. Varlığınızdan dahi haberdar olmayabilir milyonlarca insan çalışan.
şüphesiz tabii ki.
Tabii yani medya düzeni belli. Ee, şimdi dolayısıyla yazınızı okuyup da bilgilenerek hani ne, başlarına ne geldiğini, e, bilmeyebilirler. Ama hissetmeyecekler mi? Yani aldıkları maaş
Elbette hissedecekler. Elbette hissedecekler Özlem Hanım. Şimdi zaten bu otuz bir Mart bence böyle bir şeydi. Yani otuz bir Mart'ta e, hep şey söyleniyordu. Ya emekliler itiraz etmiyor, itiraz etmiyor, itiraz etmiyor. Ettiler otuz bir Mart seçimlerinde bence ciddi bir biçimde itiraz ettiler ve aslında e, hep şey beklentisi de vardı. Yani Temmuz ayında bir e, iyileştirme beklentisi de e, vardı. Fakat hükümetin bunu ısrarla reddetmesi, hem asgari ücrete zam yapılmayacak demesi hem de emeklilere bir düzeltme yapılmayacak demesine karşı e, emekliler bence otuz bir Mart'ta önemli bir bölümü bir cevap verdiler. Emekliler, diğer çalışanlar bir cevap verdiler. Şimdi hissedecekler. Çünkü gittiğinizde şimdi hep şöyle konuşuluyor. Enflasyon açıklanacak yüzde yirmi altı. Emekli gidecek bankamatikten parasını çekecek. E kaç para alıyordum? on bin lira alıyordum. Kaç para almam lazım? on iki bin altı yüz lira. E on bin lira almaya devam edersem bunun e, bir nedir? Kendisinin aldatıldığını anlayacak. Yani bu kaçınılmaz bir şey. Bir de şunu söylemek lazım. Şimdi yani velev ki on bin liraya on iki bin altı yüz lira çıkardınız. Yani nedir bu şey? E, yani bir anlamı yok ki bunun. Yani onu yapsanız bile bir şey değil bu. Yani Türkiye'de şu anda en düşük emekli aylığı Özlem Hanım on bin lira. Ortalama emekli aylığı on bir bin dokuz yüz lira ortalaması.
Yani on altı milyonun e, almış olduğu ortalama emekli aylığı on bir bin dokuz yüz lira. Dolayısıyla emekliler zaten korkunç bir yoksulluk içerisindeler. Siz bunlara yüzde yirmi altıyı hepsine verseniz bile bir şey ifade etmez. Onu da vermiyorsunuz. Yani geçtim şeyi, yani ne olacak? Yani yüzde otuz verseniz ne olacak? on bin liradan on üç bin liraya çıkar. on üç bin, üç bin liralık farkın şu enflasyon koşullarında ne kadar şeyi var, anlamı var? Ne kadar insanların yaşamını iyileştirebilir? Bunu bile vermiyorsunuz ve burada bir takım hilelerle emeklinin cebine girecek olan miktarı azaltmaya çalışıyorsunuz. Yani kök ücrete zamdı, e, tamamlanan ücretti, bunlar arasındaki farktı gibi e, bir takım hileler. Yani aynı şey memurlara ve memur emeklilerine de yapılıyor. Yani efendim biz size şey verdik, yılbaşında e, enflasyonun üstünde zam verdik. E, şimdi e, ben onu aldım, o, o benim cebime girdi, şimdi bunu geri alıyorsun. Yani mesele bu. E, bu kadar yoğun bir enflasyon yaşanıyor. Veriler şaibeli, tartışmalı. Ona rağmen diyorsun bana ki beş buçuk puan altında olacaksın. Hakikaten şey, e, garabet bir e, durum söz konusu.
Öncelikle bizi destekleyen ve e, üyelik hediye eden diğer üyelerimize, tüm e, izleyicilerimize çok teşekkür ediyorum. Volderan'a, Işıl'a, hepsine çok çok teşekkür ediyorum. Hocam bu grafiği siz hazırladınız. Profesör e, Doktor Aziz Çelik. Ne anlatıyor hocam bu grafik?
Bu grafik bize e, bu Temmuz ayında e, kamu görevlilerinin e, alacağı zammın ne olacağını gösteriyor bize. Grafikte görüldüğü gibi Ocak ayında memurlar e, on bir nokta yedi puanlık bir enflasyon üstünde zam aldılar. E, yani biraz e, enflasyon üstünde bir zam aldılar. İyileşti biraz maaşları. Fakat Temmuz ayından başlayarak kademe kademe e, bu geri alınacak. Yani Temmuz ayında beş buçuk puan, daha sonra dört nokta dört puan, daha sonra bir nokta bir puan olmak üzere önümüzdeki bir buçuk yıl içerisinde memurlar her altı ayda bir enflasyonun altında e, zam alacaklar ve bundan dolayı Ocak ayına göre, Ocak ayına göre o ücretleri enflasyon oranında artırılmaya devam etseydi, yani Ocak ayında aldıkları maaşı daha sonraki aylarda enflasyon oranında artırsalardı, e, toplamda yetmiş iki bin lira civarında bir e, daha fazla alacaklardı. Şu anda bunu alamayacaklar. Bunu gösteriyor e, bu tablo. Yani e, memurlar şimdi e, Ocak ayında alınan zam cebinize girdi ve belli bir yaşam düzeyi elde ettiniz diyelim. E, fakat so- sonra şey geliyor, e, Temmuz ayı geliyor. Temmuz ayında bunu sürdürebilmeniz için en az enflasyon kadar zam almanız lazım. Şimdi enflasyonun doğruluğu ta- bir tarafa, yani en az o kadar almanız lazım. Fakat e, şey diyor ki toplu sözleşme, hayır ben sana eksi beş buçuk puan vereceğim. Sonraki ayda eksi dört nokta dört puan vereceğim. Dolayısıyla e, bu yedinci dönem toplu sözleşmesinde e, kamu görevlilerinin ki sayıları dört milyondur, e, emeklileri ki sayıları iki buçuk milyondur. Yani altı buçuk milyona yakın e, şeyin, e, memurun ve e, kamu görevlisinin yaşayacağı sıkıntıyı gösteriyor bize. Tabii kamu görevlilerinin, memurların yaşadığı bir başka şey daha var. E, sorun daha var. Yani memur emeklileri açısından. O da aylık bağlama oranları ciddi bir biçimde düştü. Geçen yıl biliyorsunuz, şu demek, geçen yıl biliyorsunuz e, Cumhurbaşkanlığı seçimi öncesinde e, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu e, en düşük emekli aylığını yirmi iki bin lira yapacağım dedi ben gelirsem.
O ne demek?
E, arkasından da Sayın Cumhurbaşkanı ben de öyle yapıyorum dedi ve Temmuz'da e, memurların maaşlarına e, sekiz bin üç yüz lira civarında bir ilave ödeme yapıldı ve en düşük memur maaşı yirmi iki bin lira civarına çıktı. Fakat öyle bir hileyle yapıldı ki bu. Memurlara dendi ki biz size sekiz bin üç yüz lira veriyoruz ama bu sekiz bin üç yüz lirayı bir e, emekli ikramiyenizde dikkate almayacağız. Yani emekli olduğunuzda size verdiğimiz ikramiyede dikkate almayacağız. Emekli olduğunuzda da emekli maaşı, emekli aylığınızda dikkate almayacağız. Yani size çalışırken bu parayı veriyoruz ama emekli olurken bu parayı size vermiyoruz e, dediler. E, bunun sonucunda da şu oldu. Geçtiğimiz e, yıl, yani mesela Haziran ayında emek bir memur emekli olduğunda aldığı maaşın yaklaşık yüzde yetmişini emekli aylığı olarak alırdı. Şimdi emekli olduğunda aldığı maaşın, ortalama maaştan söz ediyorum, yüzde kırkını alıyor. O yüzden de kamuda hiçbir memur şu anda emekli olmak istemiyor. E, bu da şey, yani bir başka hinlik e, şeyde emekli aylıkları.
Olarak kayda geçebilir. Evet.
Evet, evet.
Kibar kelimeler kullanıyorsunuz. Evet. Ee, bir de DİSK-AR'ın bir rakamı var. Bugün açıkladığı açlık sınırı, Türk İş'in affedersiniz. DİSK-AR da benzer rakamlar açıkladı. Siz paylaşmışsınız Türk İş'inkini. Mutfak enflasyonu aylık sıfır sıfır beş, on iki aylık seksen iki, ortalama seksen iki. dört kişilik ailenin aylık gıda harcaması tutarı açlık sınırı on sekiz bin dokuz yüz yetmiş dokuz. Bu zaten, e, şu anki asgari ücretin çok üstünde bir rakam.
Evet, tabii. Bir, bu da üstelik şey, şu anda Haziran ayı verisi bu. E, dolayısıyla bunun yıl sonunda yirmi dört yirmi beş bin lirayı bulması işten bile değil. Dolayısıyla yani asgari ücrete sadece buradan bile baksanız asgari ücretin Temmuz ayında yeniden artırılması gerektiği son derece açık. Yani e, yıl sonunda e, siz e, yirmi beş bin lira civarında bir açlık sınırı söz konusu olacak ama E, asgari ücret on yedi bin lirada e, kalmaya devam edecek. Ne zamana kadar? Şubat ayına kadar. Çünkü asgari ücretli e, zamlı ücretini Şubat ayında alabiliyor. Yani ayın sonunda alıyor. Ocak ayının sonunda alıyor. Yani yedi ay boyunca siz insanlara on yedi bin lirayla bu enflasyon koşullarında e, geçinin demiş oluyorsunuz.
Bu nasıl olacak hocam? Hadi bugün, bugün tamam da son olarak onu sorayım. Şimdi ben düşünüyorum, düşünüyorum. Bir kere ben zaten matematik olarak bu işin içinden çıkamıyorum. Hatta o yüzden, e, yani gönüllü izleyicilerimiz varsa ayda yani yirmi bin T L ile otuz bin T L ile geçinebilen, geçiniyorum diyen yani ya da geçinmeye çalışıyorum diyen, ben gelip evlerine hani bir gün çekim yapmak istiyorum. Gerçekten bu matematiğin içinden insanlar nasıl çıkıyorlar ben anlamıyorum. Ve şimdi de mesela şunu düşünüyorum. Temmuz, hadi Ağustos geçirdik. Aralık ayı mesela ya. Aralık ayına vardığımızda on yedi bin T L asgari ücretle bir insan nasıl yaşayabilecek hocam?
Giderek yoksullaşarak, giderek borçlanarak, e, Giderek yaşam koşullarını düşürerek oluyor bu. Başka hiçbir izahı yok bunun. Yani bunun anlamı, yani şöyle denebilir tabii. Ya bununla yaşamaya devam ediyorlar. E, işte on yedi bin liraya rağmen şey yapmıyorlar, isyan etmiyorlar. Elbette evet, e, yani buna güçlü bir protesto şu anda gözükmüyor. otuz bir Mart'ta bence bunu gösterdiler ama e, nasıl oluyor bu? Yani demek ki yetiyor. Dün e, Maliye Bakanı da şey dedi ya, asgari ücret düşük değil dedi. Yani gözümüzün içine baka baka asgari ücret düşük değil dedi. Şimdi ilginç olan şu, e, bazı konular gündeme geldiğinde Avrupa ülkeleriyle karşılaştırılıyoruz. Bazı konular olduğu zaman, yani gelir, ücret ve benzerleri olduğu zaman yoksul ülkelerle karşılaştırılıyoruz. Şimdi Avrupa Birliği'nde Türkiye'den düşük asgari ücrete sahip sadece dört ülke var. Dolayısıyla Türkiye Avrupa Birliği'nin, hadi Avrupa'nın diyeyim, en düşük asgari ücretli ülkelerinden birisi. Dolayısıyla ne oluyor bu? İhracatçı açısından bu ucuz emek gücü anlamına geliyor. Nasıl yaşıyorlar? Daha çok yoksullaşarak, daha yaşamlarını kısarak, daha kalitesini düşürerek, daha kötü eğitim alarak, daha kötü beslenerek olabiliyor bu. Başka hiçbir yolu yok. Yani enflasyon ve enflasyonun altındaki ücretler e, yoksullaşma olarak dönüyor e, toplumun çok büyük bir e, kesimine. Bunu zaten gelir dağılımından da görüyoruz, servet dağılımından da görüyoruz. Mesela e, iki bin yirmi üç servet dağılımı raporu açıklandı mesela dünyada. Türkiye'de ilk yüzde kırkın serveti yok, negatif serveti var. Yani borçlu. E, Türkiye'de ortalama on yedi bin dolar e, ortalama servet ama ilk yüzde kırkın, yani ilk, ilk, ilk iki dilimin serveti falan yok. Ama yüzde birin serveti toplam servetin yüzde otuz dokuzuna ulaşmış vaziyette. Yani ülkedeki yüzde birlik nüfusun, yani kaç yapıyor bu? sekiz yüz bin civarında insan yapıyor bu. Bunların toplam serveti yüzde otuz dokuzunu, Türkiye'nin yüzde otuz dokuzunu şey yapıyor, karşılıyor. Bu nasıl oluyor? Böyle oluyor. Yani enflasyon bir tür e, gelir bölüşümünü bozma e, mekanizması olarak tam işliyor maalesef.
Aziz Hocam çok teşekkür ediyorum. Yarın enflasyon rakamları açıklanacak ama hiçbir şey değişmeyecek. Ankara'da benim gördüğüm de aynı sizin gördüğünüz, burada hiçbir zam gündemde değil. Ee, ve bambaşka konular e, konuşuluyor gerçekten de. Bakalım e, başımıza daha neler gelecek. Çok teşekkür ediyorum Profesör Aziz Çelik.
Ben teşekkür ederim Özlem Hanım. İyi yayınlar.
Görüşme ekonomisi uzmanı bizimle birlikteydi. Teşekkür ediyorum hocam. Sağ olun.